Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stickman Party oynuyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir seri haline gelecek. Arkadan kuşun sesi geliyor, pardon. Neyse bir çark var, şimdi onu çevirelim. 500. Uy. En yüksek 500 değil mi ya? Arkadaşlar vallahi 500 geldi. Şaşırdım. Gerçekten. Çok şaşırdım. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bunlardan hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Hepsi çok güzel görünüyor. Gözümü kapatıp rastgele bir tane seçeceğim. Aşağı yukarı yapayım da biraz. Bir şey geldi. Bir. Aa, hayaletten kaç gibi bir şey galiba. Sen hayaletten kaçıyoruz da neyse. Hadi size iyi hayırlı işler. Ya sen niye benim peşime takılıyorsun ya? Hoşt. Ben kazanacağım, ben kazanacağım. Bana ne? Hayalet işte, ne yaparsın? Gıcık. Bir daha oynayacağım. Kazanana kadar oynayacağım. Dur ben şöyle köşeme geçeyim de. Beni birazcık zor bulsun. Ama herkes benim geldiğim yere geliyor. Ha, hayalet beni yakalayacak şimdi. Oh be, burası iyi. Uf, bir kere de. Ya sen niye benim geldiğim yere gidiyorsun? Hayatta kazandım, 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 kazanacağım. Bay bay. Adam dayanıyor ha. Ama yakalandı. Bu ne ya? Tövbe. Reklamın sırası mı? Oley. Şimdi bir dakika. Ha, level'lar ne var böyle? Mağaza ne? Herhangi bir şey bu ya. Ha, renk. Bu rengimiz bu araba. Arabamız yok ki oyunda. Var mı yoksa? Bir dakika. Aa, yarış var. Harita bulsun. Çok karışık bir şeye benziyor. Daha ben birinci olacağım. Hadi ya, sondan bire gider miyiz abicim? Sondan bire gider miyiz? Keşke bunun nakavtı da olsa. Evet. İkinci tur yani.
Şu anda ilk önce 3 olan kazanacak. Hadi hadi hadi. Ya olamaz. Hadi ya. Ben bu yarışı beceremedim. Orada takılmasaydım kazanabilirdim de. Takıldım, o yüzden kazanamadım. Bari üçüncü, dördüncü olmayayım, üçüncü olayım. Çok güzel. Hızlı başlangıç. Başarım açıldı. Nereden giriyoruz başarılara? Buradan mı? Yok. Ha. Kupalardan. Gökkuşağı. Tam donma. Bir dakika, şu tam donma hangisi olabilir? Kar kavgası. Hadi hadi. Bir dakika, bayıltabiliyor muyum bunlara? Bayıltıyorum. Hop. Adamı rahat bırakmayacağım. Birazcık da kartopumuzu büyütelim. Da oğlum senin yüzünden ne oldu ya? Böyle böyle yaparak kendimizi aşağı atacağız. <laughs> Çok saçma. Birazcık hızlı olsun. Senin yüzünden ne oluyor? Hayır. Olamaz. Ya bu oyunda çok reklam içeriyormuş. Tamam tamam, anladık anladık. Bir dakika ya, ben böyle oyuncu bir oyuncu iki diye sevmedim. Şu mağazadan ismimizi de değiştiriyorduk değil mi? Evet. Şöyle ne olsun ismimiz? Tabii ki de Enes Oyunda. Hop. Rengimizi yeşil yapalım. Şapka var mı? Bir tane. Evet. Çok güzel duruyor ama binasına ihtiyacım var. Aa, bu ne? Bunu oynayalım bir de. Ama bir dakika. Sanki bir şey gördüm orada. Cadı yılanı, bu ne? Ay, bu benim en sevdiğim. Kesin bunda birinci olurum. Lan. Galiba bu etrafımızdaki yani süpürgenin arkasından çıkan şeylerle şeylere değince ölüyoruz. Mesela ana, kırmızı da cücük. Yani cüce. Hop, şunu da alayım. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi benim ortamda bir şey çıkarsa hop diye böyle Enes oyunda kazandı.
Daha taktiğimi yapmadan. <laughs> Yavaş yapıp oynayacağım bir kere de. Bir player. Ne? Ha, buraya basacağız. Bunları mı patlatacağız? Galiba bir dakika. Ben bu oyundan bir şey anlamadım. Ha. Anladım. Hadi be sıyırdı. Aa, bu şu yeşil benim vurduğum yerde mermiler var. Ah be. Oraya bakarken öldüm. O zaman bir daha oynayalım. Çünkü hileyle ya sıyırıyor. Ama 2'ye 1 yapmışsınız. Adaletli değil ki bu. Arkadaşlar bakın sıyırıyor ya. Gel, gel vur, gel vur. Ah, çok güzel. Ya. Oho. Bu adam oynayamıyor ki. Abicim birazcık karşıya gel, birbirimize vuralım. Ben anlatınca tabii nasıl gaza geliyor. Dikkatim dağılıyor ya. Civciv mi? Ben civciv değilim birader, insanım ben. Neyse. Ninja savaşçı, wow. Lazer kılıcı tabii ki. Uy. La. Adam oyunun bug'ını buldu la. Lan dur. Lan. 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 Vurma lan. Kaç go. Ya gider misin? Ah kafam acıdı. Lazere değdi kafam, lazere. Ama ne oldu la? Bitiş yuvarlak. Bu ne? Ana oyun geleceği görüyor. Kimin kazanacağını gördü galiba. Evet. Oyuncu 3. Aa bir dakika. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bakın şimdi ne yapacağım. Mağaza. Bunların ismini bakın ne koyacağım. Bu 1. Bu 3. Pardon, bu 2.
Noob 2. Tamam. Ve son olarak Noob 4. Hop, sil bunu. Noob 3. Ay, boşluk koymadık. Noob 4 yoktu. Şimdi hemen hızlı oyun. Bu ne? Ha, bu güneşleri bulacağız. Bunlar galiba ay çiçeği ya, güneş değil. Keşke elmas veya altın bulunsa. Aa, böyle de puan geliyor. Lan benim. Evet, kazanan Enes oyunda. Neyse. Şimdi bir dakika. Aa, dinozor. O dinozoru görünce dinozor oynayasım geldi. En önde ben olacağım. Sizi yesin dinozor. Hadi ya, sırada yiyecek az kaldı. Yiyor mu? Ayağımın altında eziyor mu? Parçalıyor mu? Aa, ezdi. Mavişi. Allah rahmet eylesin. Lan. Lan. La öleceğim. La dinozor beni yiyecek. Heh. Yok değil mi? Ne yemesi? Ah. Harbi yedi. Yani ezdi. Tamam. 2006 ne zaman olurum ya? Neyse. Macera ne? Aa. Ok. 2. <laughs> Ne kadar güzel bir rakam attım. Burada anam telefonu ters tutuyormuşum. Yok, düz tutuyormuşum. 4. He. İnşallah 10 gelir. Bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 5. İyi. Arkadaşlar neden herkes buradan gidiyor, buradan gitmiyor? Çünkü burası uzun yol. Herkes kısa yoldan gitmek istiyor. 1. Kaç la o? 9 mu 6 mı? 3, 4, 5, 6. İyi, 6'ymış. <clears throat> Evet. Kendi rengimdeki balonları patlatırım ben. Ne yapayım el alemin balonunu?
What? Hehe, vurdum kafana, ne oldu? Ana kafaya vurmak da mı var? Hehe, dur vurayım. Allah gökkuşağı, ben gökkuşağına vuracağım. Oley, tüm balonlar benim oldu. Bak. Aha bir tane daha gökkuşağı. Ha maviş. Bak dur. Koştum. Vurdum. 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 Vuramıyorum. La. Eksi yiyorum la. Heh. Dırın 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 dırın. La. La. Aha hep benim. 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 Vallahi tüm gökkuşağını ben alıyorum. Aa, başkasının balonunu patlatınca da eksi yiyor. İyi ki kendi balonumu patlatırım demişim. Neyse şöyle şövalyeler patlaması. <laughs> Arkadaşlar o 29 olmuşum bayağı var. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar o arada attım bir çıktı. Çok güzel. Vallahi <laughs> nereden bileyim ya, bir geldi. Çok saçma. Ya bu nasıl bir şanstır ya. Üf. Maşallah anam öldü ya la. Hehe. Oo kalkan. Hadi noob, hadi noob ha. Hadi hadi. 2. Adam uzun yoldan gitti de beni geçti ya. Bu ne? Ha bu. Tamam ya, bunu ben alırım. <laughs> Parmağım yanıyor. Parmağım kanıyor adeta. Ya her kazandığımda reklam gelmek zorunda mı? Üf. Sinir etti vallahi. Hayır teşekkürler demeyeceğim. Altın önemli. Birinci, ikinci. Oha ben birinciymişim. Bismillahirrahmanirrahim. 3. Aha adamı dövdüm. <laughs> Arkadaşlar bir de dokununca vuruyor adamı. Çok iyi. Şu kırmızılıya çok sinir oldum. Küçük sandığı alacağım ben. Hii, ben ne yaptım? Ana buradan da oraya gidiliyormuş ya la. Tamam tamam gel. <clears throat> Adama kalkan geldi ya la.
Bana niye bu kadar çok rakamlar çıkmıyor? Adam da 6 çıkıyor, 9 çıkıyor. Da 9 çıktı bu defa. Ya yeter yeter, kaç gittin. Mini oyun. Unutmayın, mini oyun sonuçlar masa oynamanın sırasını belirler. Tam daha unutmayacağım. Ha, kendi rengimdeki şekerleri toplamama gerek yok. Tüm renktekileri toplayacağım. Ben şeker ustasıyım. Şekerlerin tadını benden iyi hiç kimse iyi bilemez. Dur şu bombalara dikkat edelim. Bombalardan lan bayıltıyormuş. Tam çok puan veriyor diyordum. Ama tam şeker alıyordum, önüme çıktı. Birdenbire yerden bal kabağı çıkar gibi çıkıyor. La şeker. Bunlar da sertmiş ya. Lan yerden topladık. Kendi emeğimizle topladık bunları. Oha, ben coştum arkadaşlar. Benim puana bakar mısınız? 1260. Ben ilk başta çok şeker topladım o yüzden. En sonunda 595, 770, 420. Ana yanlışlıkla teşekkürler dedim. Olsun. İnşallah 10 gelir. Yok, inşallah 1 gelir. Neden 1 gelir diyorum? Çünkü ben 10 gelir diyorum, 1 geliyor. 1 gelir diyeceğim, 10 gelecek kesin. 10 gelmese de 8 geldi. Açabilir miyim? Vallahi açtım. Ana! Lan! Lan sen ne aldın? Çakal. Bu adam uzun yolu seçiyor. Ben de uzun yolu seçeceğim. Neden? Çünkü uzun yolu seçince daha çok geliyor. Bak yine bu adama 9 çıktı ya. Ha, 6 çıkmış. Ana bak bu çok güzel bir şeye benziyor. La ben kendimi kırmızı zannettim ya la. Evet. Vallahi ben alacağım, başıma gideceğim. Hoş la. La beni itleme itleme ha. Ben de seni itlerim. Geçtiler. Adamlar geçti. Aa, checkpoint galiba bu. Büyük ihtimal checkpoint. Neyse. Ben aldım başıma gidiyorum ama onlar da aldı başına gidiyor. Ben kazanacağım, hiç boşuna uğraşmayın. Diyeceğim de onlar kazanacak yine. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ama yine uğraşacağım. Üçüncü olmayacağım. Lan, lan.
Dur. Dur, yenilmek istemiyorum. Yenilmek istemiyorum. Ama iyi gidiyorum. Hiç düşmedim. En başta düştüm sadece. Dur dur dur. Git. Git git git. Ya ne itliyorsun? Lan git. İtlemese düşmeyecektim. İtlemese düşmeyecektim. Düştü. Çok iyi. İkinciyim. Vallahi ikinciyim. Mavişte aynıyım. Şu anda değilim. Şu anda aynıyım. Maviş benden bir fark önde ya. Kırmızıdan öndeyim ama. Bak. Of ya. Olsun. En azından ikinciyiz. Noob birinci. Bu oyunun birincisi Noob oldu. Ha, birinci kim olursa yani oyunu kazanan kişi şey oluyor. Nasıl diyeyim? Önce başlıyordur. Şöyle birazcık gezdirelim de şansımız olsun. Gele gele patlayıcıya geldik. Keşke 20 gelebilse diyemedim ya. Oh be. Adama sandık gelmeyecek. Ana açarsa geliyordu değil mi? Gıcık. Mini oyun. Oo soygun. Dolar. Dolar. Bunları kendi kasama getireceğim. Benim olacak hepsi. Hepsi benim. Size bir tane bile bırakmayacağım. Dur şunlardan çalacağım bir tane. Çaldım, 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 çaldım. Çalabilir miyim abi? Lan benimkisinden çalıyor terbiyesiz. Hop. Lan. Lan dur. Ben de seninkini alırım. Ya niye herkes benimkisinden çalıyor? Sanki sizinkisinden çalamam. Oğlum çaldım, oğlum oldum. Ya bunlar gıcık ya. Kardeş sen benimle öyle oynar durursun ha. Ben hiç uğraşmam. Ama niye herkes aha. Dur şu mavi. Maviye bak. Maviyle hiç kimse uğraşmadı. Mavi zenginleşti. Bakın şu işe. Şu sarılıya ben sinir oldum. Gel lan sarılı. Senden intikamımı alacağım oğlum.
Çekil. Şu sarılıya çok gıcık oldum ya. Ama ben başlattım birbirlerinden çalmayı ya. Adamlar ne güzel ortadan çalıyordu. Neyse ben birinci oldum. Tamam hemen atıyorum. Birazcık gezdireceğim tabii ki yine. Gezdirince 10 geliyor. İnşallah bir gelir diyeceğim. Çünkü öyle de 10 gelebilir. Çok güzel. Vallahi böyle bir şans görmedim ben arkadaşlar. Nasıl bir şanstır la bu? Bunlar nasıl alıyor la bunu? 5. Enga, bana neden 10 gelmiyor? Bana neden bir kere çok sayı gelmiyor? Sadece 2 kere geldi. Ben niye bu kadar şanssızım? Oyun inat yapıyor da o yüzden. Bak bir de vuruyor terbiyesiz. Bunun unutuyorum ya. Sürekli şey oluyor. Bir dakika koy. Ne tıklayınca vuruyor. La niye vuramıyorum? La ben yeteneğimi kaybettim. Heh. Yetenek. Oy sarı sarı sarı. Sarılar bonus galiba. La sarı alacağım sarı. Ulan ne kafama vuruyorsun terbiyesiz. Kaç. Ama abicim ben o düştüm yani. Boştan yere yapmadım. Dur dur. Sen hak ettim bunu. Hop. Oh mis. What? Ne vuruyorsun? Ben de sana vururum. Vallahi bunu rahat bırakmayacağım ben. Lan sen nasıl 75 oldun? Tamam ben de 70'im. 70'im, 70'im, 75'im, 85, 95, 105 olacağım. 85, 105, 115, hadi 115. La! Heh, hareket edemedim. Terbiyesiz. Galiba Nupik kazandı. Maviş bir şey gördüm. Evet Noob. Neyse son bir kez daha bir şey oynayacağım bunda. Ya nasıl dördüncü oluyorum ya? Of. Son zarımı atacağım ve sonra çıkacağım oyundan. Hı, geber. Zaten geberdi de söylemeye hiç gerek yok. Bir geldi. Şanslı adam. Gerçekten çok şanslı. Ben ona beraber tıklayacağım derken daha tıklayamadan altı geldi adama ya.
Evet. Mini oyun. Hayaletleri ben oynadım ya. Bak. La om. Aha dakika bir gol bir öldü la. <laughs> Bana gelmeyin, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben masum bir çocuğum. Heh, kazandım da kazandım. Hayaletler istilası. Ha arkadaşlar bir dakika, ben bir şey alacaktım, unuttum. 2000 altın olmuşuzdur. Tamam hadi tamam. Çıkıyorum hemen. Menü. Şimdi level atlayalım. Öğrenciyim artık. Mağaza. Kendime şapka alacağım bir tane. Bu da güzelmiş. Bunu mu alsam? Bu mu bana daha çok yakışır arkadaşlar, yoksa bu mu? Ben bunu <laughs> alacağım, hem daha ucuz. Bir dakika, 1000 liraya başka bir şey var mı? Onu da alalım. Ne? 1500. Aa, bende de tam 1500 var. Dur seçelim. Pro olduk biraz. Şimdi son başarılarımı da alacağım. Abi bir dakika, başarılarla da bir şey alacağım. Hehe. Ne alsam acaba? Araba alacağım. Bu araba çok çirkin duruyor. Kaç lira bak? 1500. Bu daha çirkin duruyor. Bu tam bir otomobil. Tamam ya, şimdilik bununla idare edelim. Tank seçelim o zaman. Tank için de 3000 gerekiyormuş ya. O zaman biz mecburiyetten hiçbir şey almayalım. En mantıklısı hiçbir şey almayacağız. Bir dakika, özel renk alayım. 12.000 liraya beyaz mı olur be? 1000 liralık. Bu nasıl bir şey? Alayım mı? Alayım mı arkadaşlar? Al. Bir dakika. Bunu alacağım. Bu kaç lira lan? Bu 10.000'miş ya. Aldım valla. Çirkin durdu mu? Durmadı değil mi? Bir maç şöyle kısa bir maç açalım da bakalım güzel durdu mu? Kar kavgası. Bir player.
Şapka yakışmış ama. Ya dur ya, daha kendi renk... Menü dedim yanlışlıkla. Aa, dememişim derken. Bir dakika şu dinamiti oynayalım ya. Merak etme. La dinamit kaçın. Ses gelince galiba patlayacak. Bana verme, bana verme maviş patla. Kaç sarıldı da. La bedev. Allah şunu. Lan hoş. Heh. Oh. Bu ne be? Neyse. Yok ya, şapkayla çok yakışmadı. Ben rengimi yeşil yapayım ya. Bir dakika karşılaştıralım bir. Bu mu daha iyi, bu mu? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bordoyu mu kullanayım, yeşili mi kullanayım diye. Ya da hangi rengi kullanayım diye yazın. Ama böyle paralı olanları yazmayın, bende olanları yazın. Vallahi biriktiremem. Neyse. Arkadaşlar oyunumuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve like atmaktan da çok abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.